Herkese merhabalar dostlar. Bugünkü konumuz, bu videoki konumuz umursamamamız gereken konular. Önce bence sınavlardan başlamak lazım dostlar. Bence çalıştığınız bir sınavı ne kadar geçemediyseniz aileniz de bir o kadar hani üstünüze geliyor. Hani bir kere şimdi çocuk beceriksizse tamam, anlamıyorsa bir şey olması bekleyemezsin. Ayrı bir şey de. Anlayıp da yapıp da geçemiyorsa bu işin içinde bir iş aramak zorundasın. O çocuğun üzerine giderek bir, o çocuğun psikolojisini bozarsın. İki, çocukta bir yaşam endeksi kalmaz. Hep sınava göre yaşar. Hani mesela ortaokuldan liseye geçişte LGS sınavı var. LGS sınavının kaldırılması gerekiyor bence. Çünkü daha ortaokulda çocuklar tribe giriyor. Çok büyük bir şey yapmış gibi. Ben sınavı geçtim. Ulan neyin sınavına geçtin? Hayatın en büyük sınavı bu değil ki. En büyük sınavı parayı bilmek bence. Para yetecek mi yetmeyecek mi bunu öğrenmek. Yani dostlar, aileler bunu unutuyor bence. Çok baskı uygulayınca gerçekten bir bok olmuyor. Onunla bununla karşılaştırınca da bir bok olmuyor. Gerçekten bu şekilde adam akıllı, işin yürüyebileceği bir yer yok. Yani sen çocuğunu zorlayınca o çocuk geçmiyor. O çocuk bir şeylere odaklanıyor. Soruları çözüyor, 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 geçiyor. Ulan sınav budur. Sen onu zorlayınca çalış çalış deyince o çalışmaz. Çalışmak istemez. Öğrenci ise bile çalışmak istemez. Hani benim çalışma hedefim var. Sen dibimde gel 100 kere çalış çalış da benim çalışma isteğim gider. Çünkü sen zorluyorsun beni. Ben kendi isteğimle başlamıyorum ki. İsteksiz yapınca da şey oluyor dostlar. Sorular yanlış çıkabiliyor. Testlerde veya sınavlarda. Ya dostlar, işte aileler şunu unutuyor bence gerçekten. Benim ailemde bu yoktu ama gerçekten kendimi çok zorladığım dönemler oldu dostlar. Yani benim ailem zorlamamasına rağmen. Ben mesela arkadaşlar buradan birkaç zaman önce liseden mezun olmadan önce sınava girecektim. Yok işte rapor uymadı, yok bilmem ne. O kadar çalıştığım boşa gitti. Bıraktım ondan sonra. Ve onun ağırlığı yüzünden kendimi ayağa kaldıramadım. Kendimi çok baskıladım. Çalışacağım, kazanacağım, gideceğim. Olmadı. Olmadı. Olmayacağı da belliydi zaten. Hani ne zaman bir işim doğru düzgün gitti ki o da gitsin. Mesela yani öyle düşündüm ben.
Ki bu da yanlış bir düşünce dostlar. Bu çok umursadığınız bir şey olmayınca bunu dediğinizde kendinizi çok niteliksiz hissedersiniz. Ben de bunu dediğimde, her bunu dediğimde kendimi niteliksiz hissediyorum mesela. Sinirimden bunu dediğimde kendimi niteliksiz bir durumda görüyorum. Sanki anası satayım yani bir elim ya da bir elim balda değil yani babam ölmüş annem dul kalmış gibi konuşuyorum. Ya bu hayatta dostlar sanki hiçbir şekilde başka Allah bir yerden kapı açmayacakmış gibi konuşuyorum. Abi bu aslında en büyük saçmalık. Siz kendinize de baskı kuruyorsunuz. Ben bunu geçemezsem annem beni döver, babam beni döver. Yok abi, babanıza anlatın, annenize anlatın. Geçemediğiniz yerlerde yardım etsin. Veya geçemiyorsunuz da ben geçemedim deyin, adam akıllı anlatın. Sizi dövecek halleri yok. Dövenler de vardır ama dövmek dediğiniz şey de öyle kolay değil. Hani ben çocuk sınavı geçemeyince çocuğunu dövenleri de anlamam. Çünkü dostlar hani abi senin çocuğun diye sınırsız hakka sahip değilsin. O çocuk o sınavı geçemedi diye dövülmek zorunda değil. Çocuğun bir becerisi yok değil. Direkt arkadaşlar bir de şunu tehdit olarak kullanıyorlar. Sen bu okulu bitireme. İşte yok bu sınavı geçeme ben seni şeye vereceğim. Sanayiye vereceğim. Verirsen ver. Niye bunu tehdit olarak kullanıyorsun? Hayatta arkadaşlar tehdit olarak kullanılacak şeyleri bile biz abartıyoruz bence. Hani berberliğe ver çalışsın. Para kazansın. Hani bunu niye şey yapıyorsunuz? Bu kadar kafaya takıyorsunuz. Aslında aileler de bu şekilde çocuğa baskılayarak baskılamayı öğret. Kendini baskılamayı öğretiyor. Çocuk kendine baskılasa, aile çocuğu baskılasa abi bitiyor. O çocuğun hayatı sıfırlanıyor. O çocuğun beyni sıfıra vuruyor. Yani çocuğun bir hedefi yok. Sırf sınavdan sınava koşayım. En büyük para nerede onun peşinde koşayım. Bilmem ne nerede onun peşinde koşayım. Yani yetiyorsa bile diyor ki bana yetmiyor, ben onun peşinde koşayım, bunun peşinde koşayım. Sallıyorum 100 bin lira kazanıyor, 500 bin lira kazanayım deyip o işten şey yapıyor.
Kendini baskıladığı için çıkıyor gidiyor. Şey yapıyor. 500 bin liralık bir işe giriyor dostlar. 500 bin lira veren bir işe giriyor. Orada diyor ki ben 500 bin lira almak istiyorum. Tecrübeye göre veriyorlar belki. Vermeyecekler. Ondan sonra oradan da ayrılıyor. Yok vermediler, yok bilmem ne. Sıkıntı aslında dostlar. Bazen umursadığımız çok şey kendi yüzümüzden de umursanabiliyor, aileler yüzünden de. Bu bence en haklı olduğumuz yerdir. Hani sınavları umursayınca gerçekten bir bok olmadığını ben öğrendim dostlar. Çünkü genelde sınavlar bu şekilde hani umursanacak çok büyük bir şey değil. Ben de sınava girmek istedim. Giremedim abi. Ondan sonra unuttum gitti. Önemli bir şey değildi yani. Bu benim için gerçekten umursamaması gereken bir şey olarak kaldı daha artık. Hani kaç kişinin arasında konuşuyorum. Hakkımı yediler diye, hak yenilmesi deyince ben bunu anlatırım ama ne kadar şey oldu dostlar yani. Hak ettiğimi bulamadım. Bu kadar. Benim için bu. Daha ilerisi yok bunun aslında. Yani arkadaşlar niye geçemedim diye çok umursayıp çok takarsanız hayatınızdan gider. Bazı şeyleri niye böyle oldu diye çok düşünmeniz gerekmiyor. Bir kere düşünüp bulduysanız bunun üstüne de daha fazla yorulmayın. Ya çok çalışmamışsınız ya da çok çalışıp bazı insanlar yüzünden hakkınız yenilmiştir. Budur aslında dostlar. Genelde bu şekildedir. Siz nesiniz, osunuz değil muhabbet. Baskılamak ve baskıyla umursamazlık arasında bir bağlantı yoktur dostlar. Baskı aslında bir insanı umursattırmaya yönlendirir. Çok fazla baskılanan bir insan çok fazla umursamayı öğrenmiştir aslında. Ya dostlar, depresifleşmeye de gerek yok. Bazı şey, çok umursadığınız şeyleri kazanamayınca depresifleşmeyin de. Hayatınızdan gidiyor. Yani bu da aslında büyük bir şey. Benim o dönem hayatımdan gitmişti mesela. Yani çok taktım. Depresifleştim. Yani onu hissediyordum. Bu hayat bu şekildedir dostlar. Umursanmaması gereken şeyler. <clears throat> Görüşmek üzere. Bay bay. Like deyip yorumlamayı unutmayınız.